Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda bulunduğumuz dağ Cebel Nur Dağı'dır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'den bu dağa gelirdi, tefekkür ederdi, dinlenirdi, Mevlasıyla baş başa kalırdı ve Mekke'ye tekrar dönerdi. Fakat bir gün burada tefekkür anında iken Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle, Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle geliyor Allah Resulü aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e. Cebrail aleyhisselam buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İkra ya Muhammed. Oku ey Muhammed diyor. Peygamber aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, ya Cebrail, ben ümmü bir insanım. Mektep görmedim, medrese görmedim, okul görmedim. Ne okuyayım? Bir şey bilmiyorum ki, ne okuyayım? İkinci hitapta İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, seni yaradan Rabbinin adıyla oku dediği takdirde ikinci hitabette yine Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki, ya Cebrail, ne okuyayım? Ben mektep medrese görmedim, ümmü bir insanım. Üçüncü hitapta yine buyurdu. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. Oku, seni yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanın bir kan pıhtısında yaratma. Tabi ayet-i kerime devam ediyor. Ve Allah Resulü üçüncü seferinde bir rivayette diyor ki kanatlarını gerdi diyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir sıtma gibi bir titreme tuttu diyor. Onunla birlikte Mekke'ye doğru koştu. Mekke'ye gitti diyor. Ayşe validemize dedi ki ya Ayşe, çabuk üstümü ört. Üstümü ört. Hatice validemiz ya Hatice üstümü ört diyor. Ondan sonra Hatice validemiz diyor üstünü bir örtü üzerine örtüyor. Saatlerce o örtü altında kalıyor ve titreyerek ondan sonra sanki yeryüzünde ne kadar ilim varsa Cenab-ı Allah o anda onun kalbine nakşediyor. Hafızasına nakşediyor. Ondan sonra işte irşat başlıyor. Müslüman o zamanki Mekke müşrikleri çok uğraşmışlardır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle.
40 kişi olasıya kadar bunlar tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gizli çalışmalar var. Tabi gizli çalışmalar var. Ne zaman ki 40 kişi oldular Ömer radıyallahu anh'la birlikte. Hazreti Ömer radıyallahu anh da halkaya dahil olduktan sonra zaten namazı aşikar bir şekilde ilan ediyor. Çünkü Ömer celalliydi, heybetliydi ve bu şekilde artık Allah'ın emriyle irşad başlıyor. Yani tebliğ başlıyor. Böyle bu şekilde ızdırap içinde, çile içinde, yoksulluk içinde evlerinden oldular. Hak davası uğruna, İslam uğruna, Kur'an adına evlerinden oldular, barkların, çocuklarından oldular, canlarından oldular, akrabalarından oldular ve bu şekilde İslam'ı yaydılar. Bir de bir menkıbe arz edeceğim.
वालेकुम सलाम। बाहर ही हो?
Tabi kitabidir bu. Hasan-ı Basri rahmetullah aleyh bir gün bir grup insanlar geliyor Hasan-ı Basri'ye. Hasan-ı Basri rahmetullah aleyhe buyuruyorlar ki ya şeyh, gönlümüz gaflet uykusunda, ne olursunuz bize bir sohbet edin ki uyuyan gönüllerimiz uyansın dedikleri zaman Hasan-ı Basri rahmetullah aleyh buyuruyor ki keşke bugün gönüllerinizin uyuyor olsaydı. Gönülleriniz uyuyor olsaydı. Çünkü uyuyan bir gönülün tez uyandığını söylüyor. Ben korkarım ki sizin gönülleriniz ölmüş olması. Ölen bir gönlün uyanması zordur diyor. Zordur diyor. Bu söz, bu sohbet karşısında diyorlar ki ya şeyh, bu sohbetinizle bizi korkutuyorsunuz. Diyor ki eğer bugün korkarsanız yarın ahirette emin olunursunuz. Bugün korkan burada yarın ahirette emin olur. Unutmayın ki bir gün tek başınıza öleceksiniz. Tek başınıza dirileceksiniz. Tek başınıza hesaba çekileceksiniz. Mizan kurulacak. O zaman hesaba çekeceksiniz. Şimdi hesabı insan düşündüğü zaman insan haset etmemesi lazım. Yanlış yapmaması lazım. Secde etmesi lazım. Allahu Teala'ya secde etmeyen bir insan, insan suretin ile Mevla'ya güçmez yani. İkinci bir menkıbe yine şeytanın 5 silahı ile ilgili ki kitabı bir menkıbedir bu. Bu menkıbede Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a bir geminin inşasını emrediyor. Tabi gemiyi inşa ettikten sonra Nuh Aleyhisselam o gemiye her canlıdan birer çift almasını emrediyor ve Nuh Aleyhisselam o gemiye birer çift aldıktan sonra gemiye son biniyor. Bakıyor ki bir ihtiyar oturuyor. Bir ihtiyar oturuyor. Kimsin sen? Ben seni bu gemiye almadım. O cevap veriyor ihtiyar adam.
İsmail konuşmuş bile.
Ben diyor senin diyor dostlarının kalbini çelmeye geldim. Senin dostlarının kalbini çelmeye geldim. Kalpleri benimle olsun, bedenleri de seninle olsun. Bu şekilde hitap edince Nuh Aleyhisselam diyor ki ey Allah'ın düşmanı, ey lain, çabuk bu gemiyi terk et, defol git diyor. Bunu söylediği zaman lanetlik iblis diyor ki benim 5 silahım var. Bunun üçünü anlatayım sana, ikisini asla anlatmam. Dediği takdirde diyor ki bu 5 silahımla hiç hedefte şaşmadım. Allahu Teala Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'a vahyediyor. Diyor ki ey peygamberim ya Nuh, sen de ki o üçü sende kalsın, ikisini anlat bana. Tabi Nuh Aleyhisselam bunu kendisine anlatınca o iki silahını anlatmaya başlıyor. Birincisi hasettir, ikincisi ise hırstır. O diyor ki ben hasetim yüzünde kovulmuşlar, yani lanetlendim, kovuldum. Ve diyor eğer ben Adem Aleyhisselam'a haset etmemiş olsaydım, bugün Allah'ın emrine uymuştum, ben bugün burada olmazdım. Yani ben lanetlenmezdim. Fakat haset ettim. Allahu Teala beni lanetledi. Allahu Teala beni lanetledi. Adem Aleyhisselam ise hırsı yüzünden cennetten kovuldu. O da hırsından dolayı o yasak yemişten eğer sabretselerdi, yemeselerdi Allah bütün cennet nimetlerini kendilerine serbest kıldığı halde bu yasak yemişe efendim yanaşmasalardı, yemeselerdi Allahu Teala Adem'i cennetten yeryüzüne atmazdı. Adem cennete kovulduğu için bugün senin gemindeyim. Eğer o kovulmasaydı ben bugün bu gemide olmazdım. Şimdi bir hadis-i şerif var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki
Nereye baş kapanıyor?
diyor ateş nasıl odunu yakar, yok ederse haset de kişinin amelini yok eder. Yani bir insan haset ettiği zaman bilsin ki onun yapmış olduğu ameli ateş odunu yaktığı gibi yanıp bitiyor. Onun için bize düşen hasetten uzak, efendim hırstan uzak, sabretmek, tefekkür etmek. Çünkü her insanın hayatı tefekkürle geçmesi lazım. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh o tefekkür anında bir kuşun yükseldiğini görüyor. Tabi havada takla atıyor ve daldan dala konuyor. Envai çeşit nimetlerden tatıyor. Geliyor bir kuru çalı üzerine dikiliyor. İstirahatına baktı.
İstirahatına bakınca Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki ey kuş, ne mutlu sana, sen uçtun, yükseldin, daldan dala kondun, fakat her çeşit nimetten tattın. Bu senin yaptığın şu hareketlerden, şu yediğin taamdan dolayı Allah sana hesap sormayacak. Allah sana hesap sormayacak ve ya Ebu Bekir diyor, aldığı her nefesten hesap verecek. İçtiği her yudumdan hesap verecek. Konuştuğu her kelamdan hesap verecek. Yediği her lokmadan dolayı hesap verecek. Attığı her adımından dolayı hesap verecek. Ve işittiği her kelamından dolayı hesap verecek derken rengi sararıyor, benzi soluyor, yere yıkılıyor, saatlerce baygın kalıyor. O korkudan o hesap günü insanın mizana hesaba çekildiği dehşetli günde. Şimdi burada şunu anlamak lazım. Yani insan her zaman düşünmesi lazım. Bizi yaratan Rabbimiz vardır. Eğer ki Allahu Teala nasip etmeseydi bugün Cebel-i Nur'a çıkamazdık. Eğer Allahu Teala ilmi ezelinde bu bizim için yazılmamış olsaydı Beytullah'ı ziyaret edemezdik. Resulullah'ı ziyaret edemezdik ve buraya gelemezdik. Düşünün ki Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh cennette müjdelenmiş 10 sahabiden biridir. Eğer o kendi döneminde Resulullah'ın meclisine dahil olmuş ve Resulullah'ın meclisinde yoğrulmuş, adab ve edebi Resulullah'tan almış, ondan sonra terbiyeyi Resulullah'tan almış, en güzel bir şekle gelmiş. O kendi döneminde eğer ki bu şekilde düşünüp bayılıyorsa, korkudan bayılıyorsa, bizim şu haramlarla dolu olan asır içerisinde günahlarımızın çok olduğu, isyanların çok olduğu, insanların artık birbirlerine ehemmiyetinin kalmadığı bir zamanda kişi nesine güvenir de ondan sonra bu gibi şeyler peşinde koşar. Rabbim hepimizi affeylesin, mağfiretiyle inşallah, rahmetiyle kuşatsın. Allah Celle Celaluhu tekrar tekrar gelmeyi nasip eylesin. Gelmeyenlere de bir an önce gelip ziyaretler yapmayı kabul buyursun inşallah.
Hocam, bize bir tane ilahi okur musunuz?